Amerikan doları. Yaklaşık 1 gram ağırlığında bir kağıt parçası. Peki ya bu kağıt parçasıyla tüm dünyanın yaklaşık 100 yıldır Amerika'nın ekonomik egemenliği altında yaşadığını söylesek? Uluslararası ticaretin %60'ından fazlasının bu kağıt parçasıyla döndüğünü, hükümetlerin devrilmesinden darbelere, iç savaşlardan kitlesel göçlere kadar tüm kaosların arkasında bu kapitalizmin simgesinin olduğunu anlatsak mesela. O zaman bu yeşil kağıt göze biraz daha farklı, biraz daha kanlı, belki biraz daha kırmızı gelmeye başlar. Öyle değil mi? Peki ya dolar basma hakkına sahip olan Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed'in aslında Amerika'nın olmadığını söylesek? Biraz akıl karıştırıcı gelebilir kulağa. O yüzden taşların yerli yerine oturması için her şeyi önce bir sıraya koyalım şimdi. Önce Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın hikayesiyle başlayalım. 1913 yılında kuruldu Fed. Bankanın ortaklarının tamamı Yahudi ailelerden oluşuyordu. Sayıları bir elin parmaklarını geçmiyordu. Aralarından ikisinin adını sıkça duymuşsunuzdur. Rockefeller ve Rothschild. Yine Goldman Sachs ve Lehman Brothers da ismi kulağa tanıdık gelenlerden. İşte dolar basma yetkisi bu Merkez Bankası'na verildi. Evet, Amerika Birleşik Devletleri Amerikan Merkez Bankası'nda dolar basma hakkına sahip değil. Doların kanlı saltanatı işte bu aşamadan sonra başlıyor. Yıl 1929. Amerika tarihinin en büyük ekonomik buhranıyla çalkalanıyor. Aslında birkaç sene öncesine kadar her şey çok iyi gidiyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndan güçlenerek çıkmışlar, yaşlı kıta Avrupa'ya borç üstüne borç temin etmişlerdi. Dünyanın kredi kaynağıydı Amerika. Geri kalmış ve borç yükü altında ezilen ülkeleri fonluyordu. Tabii karşılığını fazlasıyla almak kaydıyla. Amerikan halkı sahte bir refah içindeydi. Borçlanma karşılığı gayrimenkul satın alıyor, otomobil satışları her geçen gün rekor üstüne rekor kırıyordu. Sahte bir mutluluktu bu. Borca dayalı bir refah, bir balon ve o balon şişti, şişti, şişti ve 1929 yılında patladı. Hem de ne patlama. 24 Ekim 1929'da daha sonra kara olarak adlandırılacak o perşembe günü dünya ekonomisi alt üst oldu. Amerika'da borsa çöktü.
Present depression is worldwide. The condition in other countries, more severely affected than our own, retard our recovery.
Wall Street iflası, büyük buhran, kara perşembe. Adına ne derseniz deyin. Hepsi aynı şeyi anlatıyor. Etkisi 10 yıldan fazla süren bir ekonomik çöküş. Bu öyle bir çöküştü ki Amerika ile birlikte bütün gelişmiş ülkeler beraberinde uçuruma sürüklendi. 4 yıl içinde dünya ticaret hacmi 3 kat küçüldü. Tarım, hayvancılık ve sanayi sektörlerinde görülmemiş gerileme yaşandı. Ham madde fiyatları dibi gördü. Binlerce banka battı, on binlerce şirket iflas etti. 40 milyondan fazla kişi işini, evini kaybetti. Ve büyük buhrandan tam 10 yıl sonra dünya tarihinin gördüğü en vahşi savaş, kanla, ölümle geçen 6 yıl. Savaşa dayanamayan Avrupa ülkelerinin ekonomisi yeniden çıkmaza girdi ve Amerika'nın kapısı yeniden aşındırıldı.
At Bretton Woods, New Hampshire, delegates from 44 allied and associate countries arrived for the opening of the United Nations Monetary and Financial Conference. Invited by President Roosevelt to the first major world financial meeting since the London Conference of 1933, they will work in the seclusion of this white mountain.
1944 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Bretton Woods kasabasında toplandı 44 ülkenin temsilcileri. Kimse 15 yıl önceki felaketi yaşamak istemiyor, yeni bir ekonomik düzenin temellerini inşa etmek istiyorlardı. Ancak Amerika bu kez çok ağır şartlar sundu Avrupa ülkelerine. Konferansa katılan ülkeler Amerika'nın tüm dayatmalarını kabul ettiler. Neydi bu dayatmalar? Bir kere Amerikan doları tüm dünyada rezerv para olarak kabul edilecekti. 35 Amerikan doları 1 ons, yani kabaca 30 gram altına eşitlenecekti. Kısacası Amerika her 35 dolar getirene 1 ons altın vermeyi vaat ediyordu. Dolar altınla dönüştürülebilen tek para birimi olacak, diğer para birimleri de dolara göre ayarlanacaktı. Dünya ticaretinde ve para transferinde dolar kullanılacaktı. Konferansa katılan bazı ülkeler itiraz etse de çoğunluk onay vermişti bu dövize bağlı, daha doğrusu dolara bağlı para sistemine. Doların kanlı saltanatı artık resmen başlamıştı. 1950'lerin sonuna kadar sistem işledi. En azından görünürde. Gerçekte ise uzun süredir cari açık veren Amerika zor durumdaydı. Üstelik Vietnam Savaşı'nın maliyetini karşılamakta zorlanıyordu. Ekonomisi alt üst olmuş, enflasyon tırmanışa geçmişti. Amerika'nın bir başka problemi de altın temin etme konusunda yaşadığı sıkıntıydı. Zira dönemin en büyük altın ihracatçısı Rusya'ydı. Amerika içinse geriye tek yol kalmıştı. Kendi kurduğu düzene ihanet etmek. Amerika bu süreçte elindeki altın miktarından çok daha fazla dolar bastı. Amerikan Merkez Bankası karşılıksız dolar basarak bankalara faiz karşılığı borç veriyor, bankanın hisse sahibi aileleri bu yolla dünyayı sömürüyordu. Bu düzenden rahatsız olan biri vardı. Amerikan Başkanı John Kennedy. Kennedy, Amerikan Merkez Bankası'nın para basma hakkının Amerikan Hazine Bakanlığı'na devredilmesini istedi. Ancak çok geçmeden bir suikaste kurban gitti.
Amerika'nın karşılıksız dolar bastığını fark eden başkaları da vardı. Fransa Devlet Başkanı Charles de Gaulle ve Alman Şansölye Konrad Adenauer. Bunlardan ikisiydi. Her iki lider de piyasadan dolar toplayıp Amerika'dan karşılığında altın talep etmeyi kararlaştırdılar. Amaç Amerika'yı zor durumda bırakmaktı. Birkaç yıl sonra CIA'nin Fransa'ya müdahalesiyle ülkede iç isyan başladı. 68 olayları olarak tarihe geçen eylemlere işçi sınıfından öğrencilere kadar pek çok kişi katıldı. De Gaulle'ün tahtı sallantıdaydı. 15 Ağustos 1971'de Amerikan Başkanı Richard Nixon, Bretton Woods sistemini terk ettiğini duyurdu. Diğer üye ülkelere fikirlerini bile sormamıştı. ABD artık resmen karşılıksız dolar basıyordu. Richard Nixon'ın Hazine Bakanı John Connally o meşhur sözü işte bu yıllarda söyledi. Dolar bizim paramız ama sizin probleminiz. Evet, dolar artık bütün dünyanın başa çıkması gereken bir problem haline dönüşmüştü. 71 yılında altın dolar bağı kopunca Amerika yeni bir oyun sahneledi. Sahnede bu kez dünyanın en değerli enerji kaynağı petrol vardı. 1972 yılında Amerika ile Suudi Kraliyet ailesi arasında bir anlaşma yapıldı. ABD, Suudilerin hükümranlığını koruma karşılığında petrolün yalnızca dolarla satılmasını istedi. Diğer petrol ihraç eden ülkeler de bu anlaşmaya uydular. Böylece dünya piyasalarına yeni bir tabir girdi. Petrodolar ve dolar bu kez Arap çöllerinden çıkan petrolün eliyle yükseliyordu. İşte 20. yüzyılda da süren dolar imparatorluğunun Amerika'nın dolar üzerinden tüm dünya piyasalarını manipüle etmesinin kısa bir tarihi.
Demokrasinin beşiği dünyada dolarla satın alınacak iradeler arıyor. Sakın ha böyle ufak tefek dolarlarla demokrasi mücadelenizde iradenizi birilerine asla satmayın.
Şimdi dünyada en fazla dolaşımda olan paraya daha dikkatli bakabiliriz. Hani şu üst düzey FETÖ mensuplarının ceplerinden çıkan 1 dolara. Öyle ya, arkasını Amerika'ya yaslayan bir terör yapılanması için çok şey ifade ediyor olsa gerek.
Bunlar dürüst değildir. Samimi değildir. Bunlar cambazdır. Dolayısıyla sakın bu cambazlara da inanmayın. Burada gaye 15 Temmuz gecesi ruhunu bir dolara emperyalistlere satmış FETÖ'cü alçakların darbe girişimiyle başaramadıkları işi ekonomik tetikçiler eliyle sonuçlandırmaktır.
Biz piramidin tepesinden Sem amcanın bizi izleyen gözünden bahsetmeyeceğiz. Ya da doların üzerindeki sembollerin 13 ile olan ilişkisinden. Mesela piramidin 13 katlı oluşundan ya da kartalın elinde tuttuğu 13 zeytin yaprağı ve 13 oktan. Piramidin altında yer alan yeni dünya düzeni anlamına gelen Latince cümleyi de konu edinmeyeceğiz. Zamanımız kısıtlı. Doların üzerindeki onlarca sembolse saatleri alan bir analiz konusu olabilir ancak. Sadece bir şeye dikkat çekip gerisini sizin yorumlarınıza bırakmak istiyoruz. 1955 yılında Amerika'da banknotların üzerine "In God We Trust" yani Tanrı'ya güveniyoruz ibaresi eklenmesi zorunlu kılındı. Devlet düzeyinde resmi bir dini bulunmayan bir ülkede alındı bu karar. Aslında güvendikleri Tanrı değil, sömürü düzeniydi. Bir avuç kendini seçilmiş sayanların yüzyıllardır ayakta tutmaya çalıştıkları kirli düzen.
Özellikle uluslararası ticaretin dolara bağımlılığı giderek daha büyük bir sorun haline gelmeye başladı. Ve bizler artık aramızda yerli ve milli parayı kullanmak suretiyle doların egemenliğine bir defa yavaş yavaş son vermemiz gerekiyor.
O halde şimdiye kadar verdiğimiz bilgileri gözünüzün önüne getirin bir daha. Artık bazı sorular zihninizde çok daha net cevap bulacak. Mesela birkaç ailenin Amerika dahil tüm dünyayı nasıl ekonomik olarak istismar ettiği ya da adını daha açık koyalım, köleleştirdiği. Türkiye gibi kendi kaynaklarını kullanarak dayatmalara boyun eğmeyen ülkelerin neden hedef tahtasına oturtulduğu ve neden tüm dünyanın bu kağıttan kuleyi yıkmak için birleşmesi gerektiği.
Altın bizim için değişmez bir ölçüdür. Para ölçüsüdür. Benim de alanım ekonomi. Biraz bilirim. Fakat döviz bir baskı aracıdır. Ve bu döviz karşılığı olmadan bastırılan para ve karşılığı olmadan bastırılan bu parayla da yüz milyarlarca dolar birilerine akmaktadır. Mesele bu. Bir defa bizim bunu çözmemiz lazım.